Arkadaşlar bugün size ata binme videosu göstereceğim. Şimdi oyuna girelim. Evimizden çıkalım. Bekleyin durun. Az kaldı. Kasıyor da. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Böyle atımızı bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra elma alalım. Verelim, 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 verelim. Sonra eğer alacağız. Sonra elinizdeki bir şey atın. Eliniz boş kalacak. Sonra böyle tıklayacaksın. Sonra eğeri üstüne vereceksin. At sizin oldu. Ve arkadaşlar bu kadar. Bir de attan inmeyi göstereyim. Çit. Bir de bağlamayı size göstereyim. Kayış. Kayış ve çit. Ve böyle bağlanır. Videomuz burada sona ermiştir. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.